Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Need for Speed oyunuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere arabaların uçabildiğini kanıtlayacağım. Hemen laf uzatmak istemiyorum. Oyuna geçmek istiyorum. Hemen arkadaşlar bir tane arabada değişikliğe gidelim. Bir drift. Vay be abi, arabaya bak. Arabanın rengine bak. Bugatti Veyron müthiş bir araba. Şimdi hemen uçabildiğini ispat etmek istiyorum. Dediğim size görün. Şu ilerideki binanın üstüne çıkacağım. Evet arkadaşlar, işte gördüğünüz gibi Bugatti Veyron. Şimdi nitrojen ve araba uçuyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araba uçmaya başladı. Yok böyle şey. Hemen aşağı inelim. Hop dedik. <laughs> Lan önünü görmüyor musun? Amına koyduğumun çocuğu. Arabanın parası biliyor musun kaç para? Hemen arkadaşlar. Şimdi de şuradan şuraya uçalım. Vay be. Oh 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 oh. Araba hurdaya döndü. <laughs> Evet arkadaşlar, hemen bir arabaya değişikliğe gidelim. İşte değişikliğe gittik. Tekrardan uçmaya gidelim. Evet. Ah be. Olmadı arkadaşlar. Tekrar arabanı değiştirelim. Hemen tamirhaneye tekrar gidelim. Hemen şimdi yine kırmızı. Ah be. Evet arkadaşlar. Yine kaza yaptık. Hemen şimdi değiştirelim ve beyaz araçı severim. Hemen arkadaşlar tekrardan bir kez daha uçalım. Evet. Oh oh oh. Araba yerden çok gökte duruyor. <laughs> Söylediğim gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabalar da uçabiliyor. Arabalar uçabiliyor. Ve tekrardan bir kez daha, ama olmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabalar uçabilir. Bu tür videoların devamını istiyorsanız video beğenmeniz yeterli. Hoşça kalın.